Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Brufen dört yüz miligram film tablet nedir ve ne için kullanılır? Brufen, yirmi ve otuz film tablet içeren blister ambalajda takdim edilmektedir. Her bir film tablet dört yüz miligram ibuprofen içerir. Ağrı kesici bir ilaç grubuna aittir. Eklemlerdeki romatizmal iltihabi hastalıkların belirti ve bulgularının düzeltilmesi, gut damla hastalığında görülen eklem iltihabı, akut kas iskelet ağrıların rahatlatılması, cerrahi operasyondan sonra görülen ağrı, hafif ve orta derece ağrıların rahatlatılması, adet dönemi ağrılarının giderilmesi. Brufen'in yiyecek ve içecek ile kullanılması. Brufen tabletler bir bardak su ile beraber aç karnına alınabilir. Yine de, çok az kişi Brufen ile hafif hazımsızlık yaşayabilir. Eğer böyle bir durum gelişirse tabletlerin bir miktar yiyecek veya süt ile alınması yardımcı olacaktır. Brufen kullanırken tercihen alkol almayınız. Hamilelikte kullanım. İlacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Hamilelikte mümkünse Brufen kullanımından kaçınılmalıdır. Tedaviniz sırasında hamile olduğunuzu fark ederseniz, hemen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emzirmede kullanım. İlacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Brufen'in emziren anneler tarafından kullanılması önerilmemektedir. Brufen nasıl kullanılır? Brufen ne zaman ve ne şekilde alacağınız konusunda doktorunuzun talimatlarını izleyiniz. Eğer emin değilseniz eczacınız da yardımcı olabilir. Uygun kullanım ve doz, uygulama sıklığı için talimatlar. Erişkinler. Normal günlük doz, bölünmüş dozlar halinde günde bin iki yüz ila bin sekiz yüz miligram'dır. Doktorunuz hastalığınızın belirtilerine göre günlük dozunuzu arttırabilir. Fakat bölünmüş dozlar halinde verilen günlük doz iki bin dört yüz miligramı geçmemelidir. Çocuklarda kullanımı, Brufen'in tablet formlarının on iki yaşından küçük çocuklarda kullanılması önerilmez. on iki yaşından küçük çocuklar için aynı etkin maddeyi içeren likit formların, şurup, süspansiyon gibi, kullanılması tavsiye edilir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda sindirim sistemi üzerine olabilecek istenmeyen etki sıklığı artmaktadır. Bu nedenle eğer yaşlı hastalarda kullanılması gerekiyorsa mümkün olabilecek en küçük etkin doz ve en kısa tedavi süresi tercih edilmelidir. Brufen'den kullanmanız gerekenden fazlasını kullanmışsanız, bir doktor veya eczacı ile konuşunuz. Brufen'i kullanmayı unutursanız, bunu hatırlar hatırlamaz ilacı içiniz. Ancak bir sonraki dozun zamanı gelmişse, unuttuğunuz dozu almayınız. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız.
Olası yan etkiler nelerdir? Aşağıdakilerden herhangi birini fark ederseniz, doktorunuza söyleyiniz. Döküntü, kaşınma, ödem, sıvı tutulması, sinirlilik, baş dönmesi, baş ağrısı, bulantı, mide bölgesinde ağrı, mide yanması, hazımsızlık, kusma, karın ağrısı, rahatsızlığı, ishal, kabızlık, gaza bağlı mide bağırsakta şişkinlik, yorgunluk, bunlar hafif yan etkileridir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.